Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekno Donanım kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün bilgisayar temizledik. Anakartının montajlarını size göstermek istedim. Bugün neler montajlayacağız? Şöyle Western Digital'in 240 GB'lık bir harici hard diski var. 2 GB'lık bir adet RAM'imiz var. Ve Intel'in işlemcisini montajlayacağız. Burada termal macun olduğu için herhangi bir yazıyı okuyamıyorum. O yüzden size bilgi veremeyeceğim işlemci hakkında. Şimdi en başta ben RAM montajıyla başlamak istiyorum. Anakartınızın kitapçığında zaten nereye montajlayacağınız yazıyordu. Burada iki tane kulakçık var. Görmüş olduğunuz gibi bunları açık olacak. Kapalı ise siz de böyle açın. Benim anakart kitapçığımda buraya montajlayacağım yazıyor. Şöyle bir baktığımızda burada bir çentik var. Burada da bir giriş bölümü var. Görünüyor mu bilmiyorum. Buradaki çentik buraya girecek. Yani tam bu şekilde. Şöyle montajlayacağız. Şimdi yerine oturdu ama ses gelmedi. Şuna köşelerden başladığımızda bu kulakçıklar kapanacak. Burası kapandı. Burası da kapandı. RAM montajımız tamam. Şimdi işlemci kısmına geleceğiz. İşlemcide Intel soketlerde böyle bir kapak ve burada da küçük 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 lehim parçaları bulunur. İşlemcimizde ise küçük küçük yuvalar gibi söyleyebiliriz. Şu kulakçığı kaldıracağız. Kaldıramıyorum. Evet, kalktı. Buraya kaldıktan sonra yuvayı açacağız. Ve şöyle işlemcimizde bir adet üçgen bir köşe bulunuyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Ve işlemcimizin soketinde de şu bölümlerden bir tanesinde üçgen görünüyor. Şurada. Tam çubuğun yanında. Yani işlemcimizi şu şekilde değil, şu şekilde üçgenin olduğu yere denk gelecek şekilde yuvasına yerleştiriyoruz. Küçücük dokunun yeter. Kulakçığı indiriyorum ve kapatacağım. Burada bir zorluk olacak. Hiç sıkıntı yok. Bu kapak yerine otursun diye bastırıyorum. Oturduğu yerine sabitliyorum. İşlemci montajımız da tamam. Anakartımızdaki işimiz bitmek üzere. Şimdi kasaya geçelim.
Şimdi kasaya geçtik. Kasanın kablolarını yerleştireceğiz. Dediğim gibi ben temizlik yaparken aklıma geldi. Ekran kartını değil de ekran kartı şöyle APU bir sistem. Yani ekran kartı yok. Anakarttan bir FPS göstergesi falan alabiliyoruz. Bunu zaten bu köşeye yerleştirdiğimizde hal alıyor. Ben içini biraz temizlemeye çalıştım. Çok ses çıkıyor çünkü oyun oynarken. Misafir çocuğum şu anda gösterge kısmında. O yüzden bilgisayarı alıyorum tabii ki elime. Şu fanı çok temizleyemedik. Harici hard diskin yanında olduğu için oralara pek giremedik. Kabloları falan yerleştireceğiz. Anakartı yerine vidalayacağız. APU sistemin ekran kartını yerleştireceğiz. Bir de hard diskimizi yerleştireceğiz. Hard disk Western Digital'in 240 demiştim ama 160 GB'lık bir harici hard diskimiz. Şimdi hemen hard diskin kablolarını yapalım. Şimdi buradan çıkan bir kablo var. Bu kablolar biraz zor ayırt ediliyor. Hangisi gidecek falan. Oralar çok zor işler değil ama kolay işler de değil. Mesela bu buraya mı giriyor? Hayır. Bu da değil. Evet, bir tanesini bulduk. Şu küçük olan. Bunu hemen takalım. Evet. Bir tane kablosunu yerleştirdik. Şimdi büyük olan kablomuz da burada. Bu biraz renkliymiş. Fazla renkli. Pardon gençler. Bu SATA'ymış. Çıkartayım hemen. Şu, evet, SATA yazıyor ama bu hard diskin. Evet. Cuk diye oturdu. Şimdi büyük olan hard disk kablomuz. Bunu da aynı şekilde oturtturacağız. Bitti. Harici hard disk şu anda montajlandı. Sadece şuraya oturtturacağız. O da şöyle oturtturalım. Bu yuvada herhangi bir elektrik alışımı yok. Sadece hard disk düşmesin diye. İsterseniz anakartın üstüne de koyabilirsiniz yani. Evet. Hard diskimizi de yerleştirdik. Power supply'ımız gençler bu bölümde. Şöyle. Power supply'ın değerlerini okuduğumuzda 240 watt üretiyoruz. Zaten yeterince gerekli, hatta fazla bile olabilir diye düşünüyorum. 86 volt max veriyormuş. 12 volt bu kanallardan da bölüştüre bölüştüre kablolardan güç veriyormuş. Herhangi bir sertifikası yok. Power supply'ımızın. Şu şeyde bir türlü durmadı yerinde.
Evet, şimdi durdu. Anakartımızı montajlayacağız. Anakartımıza az önceki bölümde RAM'ini, işlemcisini montajlamıştık. Anakartımız Lenovo'nun anakartı. Herhangi bir bilgim yok çünkü ben kendim almadım. Temizlik yaparken hallettik o tür işleri. Şimdi şuradaki büyük kablodan tanıyabilirsiniz nereye yerleştireceğinizi. Yuvası bu kısımda. O yüzden şu şekilde yerleştireceğim. Böyle kablolara değmeden. Kolay da olmuyor bilgisayar toplamak. Evet. Şimdi koruma braketine USB'lerin uçlarını yerleştirmem lazım. Sonra anakartta işimiz bitiyor. Sadece vidalama kalıyor. Altından kabloları falan çıkarttım. Evet, anakartımız şu anda hazır gibi. Sadece USB'leri bastıracağım. Ve tamam. En başta şu Power Supply'ın güç verici kablosunu anakarta yerleştirmek istiyorum. Basit işlem. Bu kadar. Sonra bu kablomuzu da şöyle belirli olan bir yere bulabilirsek şurası olabilir diye düşünüyorum. Ve evet, tam uydu. Hemen yerleştiriyorum. Burada bir adet SATA kablomuz var. SATA 3 destekliyor bu kablo. O yüzden SATA 3'e yerleştiriyorum. Tamamdır. Şöyle bir turuncu kablomuz çıktı. Bu da USB 1. Sarı kablomuz ise USB 2'yi çalıştırıyordu. Turuncu kablomuzu o yüzden USB 2'ye falan 1'e yerleştiriyoruz. Bakalım. Biraz kendime göre getirmişim. Tam oturmamış. Bakalım. Evet, oldu. Arkadaşlar bu kadar uğraşlar yapıyoruz. Biraz abone ve like istiyorum. Çok az bir abone sayımız var. 40 abone. Bunu geliştirmeyi düşünüyorum ve like'larınızı bekliyorum. Şimdi APU sistemimizin ekran kartı bölümünü yerleştirelim. Şu uç hemen görmüş olduğunuz gibi anakartı güç veren kablonun arkasında. Onu da şöyle yerleştireceğiz. Tam oturtuyorum. Ortasını bulmak biraz zorluyor. Şöyle deneyelim bir de. Evet, burada olacak sanırım böyle. Hepsini aynı anda oturmak ve delikleri bulmak çok zor. Neyse, ben buraya montajlayayım, sonra videoya hemen devam edelim. Gençler oturttuk. Şimdi ekran kartını şuradaki deliğe size buraya gösterelim. Burada koruma braketleri var ama bunu yerleştireceğimiz için şu anda koruma braketine ihtiyacımız yok. O yüzden Şöyle oturtacak şekilde. Bu uç dışarı bakacak. Ki orada bir sağlamlık olsun ve evet, oturdu. Şimdi buraya yakında vidalama kısmında vidaları takacağız. Sonra sistemin son halini sizlere göstereceğim. Şimdi gelin diğer kalan kablolarımızı yerleştirelim. Kablomuz nereden geliyormuş? Bu da power supply'dan geliyor. O zaman şu bölümlerden 4 kanallısını bulacağız. 3, 2, 5'li bu. Bu olmaz. Burada bir tane dörtlü. Evet, dörtlü de yan değil. Bu kablo montajlamayı falan hiç sevmiyorum. Heh, buldum. Evet, şu bölümmüş. Burası nereye destekliyor? Sanırım işlemciye güç veriyor. Onu da taktık. Şimdi bakıyorum bir kablo kaldı mı diye. Bu kabloyu biz aldığımızda sanırım şeyin hard diskin yedek kablosu gibi düşünüyorum. Şöyle bir yeşil kablo kalmış. Onu da o az önce gösterdiğim beşli kısma yerleştireceğiz. O da burada. Bakayım doğru yerleştiriyor muyum? Evet, doğru. Şimdi gençler, anakartımız RAM'lerini montajladık. 2 GB'lık. İşlemcisini montajladık. Gücünü verdik kablolardan. APU sistem olduğu için ekran kartı yerine görevini gören bir kablo montajladık. Buraya SATA kablolarını bağladık. USB kablolarını bağladık. Son olarak işlemciye güç verecek olan kablomuzu bağladık. Başka kablo sadece bir tane kaldı. Bu da dörtlü bir kanal. Bunu şöyle yerleştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir çentik var. Görünüyor mu tam? Buradaki çentik şuradaki minik sürgülü yuvaya girecek. Tam olarak böyle. Şimdi bütün kablo montajları bitti diye görüyorum. Hiçbir kablo kalmadı başka. Şimdi kasayı kapatacağız. Vidalamalarını yapacağım. Vidalamadıktan sonra her yeri size göstereceğim. Yani şu anda vidalamada görüşürüz. Gençler, şimdi bu sistemi kapattığımız için şöyle stok fanını da yerleştireceğiz. Şurada bir tane zaten yuva var. Görmüş olduğunuz gibi dörtlü. Burada da aynı buradaki yerleştirdiğimiz gibi bir çentikli bölüm var. Yani bu bölüm stok fanı buraya yerleştirecek. En başta stok fanını montajlayalım. Vidalama sistemine gel çünkü burada da görmüş olduğunuz gibi vidalarımız var. Onları vidalayacağız. O yüzden şimdi stok fanını yerleştiriyorum. Kablo montajı çok basit. Sadece doğru uçları bulmamız lazım.
Evet, stok fanın şurada bir termal macunu var kalmış. Burada da bayağı erimiş olan bir termal macunu var. Şimdi Bitlis'te çok fazla bilgisayarcı yok. O yüzden Bursa'ya döndüğümde bilgisayar montajladığımda termal macunu olacak ve işlemcimize yeni bir termal macun montajlayacağız. Biraz sponsor lazım bana sistem için. Ürün incelemesi olabilir. Sistem gönderebilirler. İtopya mesela. Biraz beni aşar ama yine de gönderirlerse sevinirim. Şimdi stok fanımızı yerleştirelim. Şu kabloyla çok değdirmeden ya da şu kabloyu üstüne alalım bunu. Çıkartalım bir şunu. İlla ki sonra montajlayacağız zaten mecburen. Şimdi işlemcimiz burada. Şöyle de değdir. Şöyle de değdirebiliriz. Stok fanlarının şeylerini hiç sevmiyorum. Şu koruma braketlerini. Çok gereksiz geliyor bana. Düzgün bir stok fanı gönderseler belki olabilirdi. Ama biraz montajlaması zor bir stok fanı göndermişler. O yüzden kablosunu çıkartalım. Sonra bağlarız. Evet, buldum. Tamamdır. Çok basitmiş aslında. Şimdi vidalama yerlerini tam oturtmam lazım. Yani şöyle bir konum olabilir. Bakalım iyice. Burası oturdu. Bu bölümden de bir göz attığımda oturdu gibi. Evet, yani bu bölümde oturacak. O yüzden şu kabloyu bir düğümünü çözeyim. Uzatalım biraz kabloyu. Daha değişik bir şekilde yerleştirdik. İlk geldiğimizde tam düzgündü ama yine kısaydı. Evet, kablonun düğümünü açtık. Şimdi yerleştirebiliriz. Stok soğutucu çok bir şey kazandırmıyorsa ben anlamıyorum yani neden yerleştiriyorlar. Çok bir soğutma işlevi de görmüyor. İşlemciniz 60 derecelerde ise 50'de 59. Hadi bilemedin 40. O da olmaz da zaten. Çok zor bir ihtimal. Yani çok düşünmüyorlar. Şimdi gençler, stok fanımızı yerleştirdik. Vidalamalarını yapacağız tornavidayla. Ayrı vidalamalarını yapalım.
If it's you and me, ay, it's what you need, ay. I gotta know. I gotta know right now.
I gotta know right now. You're not the one when it's said and done. It's okay, babe.
Fanı da yerleştirdik. Şimdi videoya bir ara verelim. Bayağı yoruldum çünkü. Moladan sonra görüşeceğiz. Son olarak bu kısmı kapatacağız. Sonrasında şu vidaları yerleştireceğiz. Daha sizde bayağı işimiz var. Bu en az 20 dakika falan sürer herhalde. Öyle düşünüyorum. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir sorun çıktı. Ben bunu montajlarken şu alttaki anakart vidalarını montajlamamışım. İki tane kablo vardı, onları takmamışım. Onları yerleştirdim. Hiçbir değişiklik yok. Sadece vidalamasını yaptım. Şimdi burada bir vida, ikinci vida kaldı. O iki vida da burada. Vidalama bölümünü hızlandırıyorum çünkü çok gereksiz bir bölüm. Sadece videoda olsun ve görün diye.
I gotta know right now. You're not the one when it's said and done. It's okay, baby, nothing really lasts forever. For now, let's run towards the sun. Think it'd be better if you don't let me, don't let me, don't let me go. Why you make my heart beat faster when we get close? Just take my hand, baby, let's lose control. Even if it's a disaster, I gotta know.
Bitti arkadaşlar. Şu an anakartın vidalanmamış bir yeri yok. Siz şu anda bu videoyu belki 10 dakika, belki 20 dakika, belki 15 dakika izliyorsunuz ama biz 45 dakikadır bu video için uğraşıyoruz. Şu an bayağı yoruldum. Sadece şu vidalar kaldı. O vida bir tanesi buraya. Şu büyük vidalardan. Bir tanesi bu bölüme. Bir tanesi de şu bölüme gelecek. Bu bölümdeki vidayı hemen montajlamayacağız. Çünkü şu kasa kapağını kapattıktan sonra montajlamamız lazım. Kasayı ben gayet beğendim. Hele şu bölümü bayağı sevdim. Onu zaten birazdan göreceksiniz. Şimdi şu bölümün montajını yapalım bir. Şimdi gençler, hadi bakalım. Kapatıyorum. Şu vidaları bir kaldıralım buradan. Bu kasa modelini bayağı sevdim yani. Yine dediğim gibi. Çünkü burada şöyle bir çekmeli bir sistem yeri var. Bayağı sevdim. Bu biraz zor kapanıyor ama kapanınca da bayağı iyi görünüyor. Onu da belirtmek isterim. Şöyle kapatabilirsem. Ben niye bugün hiçbir şey beceremedim ya?
Gençler bu çok zor kapanıyor ya. Neyse biz burayı kapatalım.
Göstereceğim.
Hemen size. Gençler nasıl kapatıldığını anladık. Bunun kilit mekanizmasıymış yani. Hani araba bagajlarında var ya. Şöyle buradaki kilidi görmüş olduğunuz gibi. Şu bölüme taktığınız zaman kapanmıyor. Ama bunu çıkarıp içe koyduğunuz zaman cuk diye kapatıyor. Şimdi power supply'ın vidalarımı kaldı. Sonra kasayı göstereceğim size. Bu videoda biraz küçük sıkıntılarımız oldu. Şu vidayı takıp çıkardım. Şu ekran kartı vidasını. Çünkü onları da en son takacakmışız. İlk videom yani böyle şeyler olabilir. Siz de kusuruma bakmayın. Çalışacağını umuyorum. Çünkü için temizlemesini falan yaptık. Şimdi şurayı kapatalım. Şuradaki fanı temizleyemedik. Çok altta çünkü. Ellerim de bayağı kirlendi tozdan. Şunu da aşağı indirelim. Burası kablo saklama kanalı herhalde. Evet, burası iyice kapandı. Şimdi gelin isterseniz power supply'ın vidalasını yapalım. Şuradaki vidaya kaldırmamıza gerek yok. Şöyle yapacağız. O yüzden buraya getir kamerayı. Şimdi şuradaki görmüş olduğunuz gibi 4 tane vidalama yeri var. Vidalama yerlerine vidalarımızı yapacağım. 4 tane vida alayım hemen. Şimdi basınç olayını biliyorsunuzdur vidalardaki. 3 tane vida lazımmış. Yani sıra sıra vidalarsınız. Hiç çok az sıkarak en baştakine. O taktiği yapacağız. Basınç olayına dikkat. Yoksa power supply'da bir kırılma falan olmaz. Power supply demirden yapılan bir şey. Ama yine de zarar verebilirsiniz istemeden. Ama neyse ben... Evet, ikisini de, üçünü de basınç olarak tuttum. Şimdi hepsini sabitleştirmem lazım. Sıkı bir şekilde. Burası tamam. Daha dönmüyor. Şimdi burası. Son olarak da burası. Dediğim gibi like'ınızı ve abonenizi isterim. İlk videom yani. Siz de kusuruma bakmayın. Biraz sponsor da almam lazım. Sürekli kendi paramla sistem toplayıp alamam. Şimdi kasamızın kapağı şu şekilde. Yukarıdan. Şurada Lenovo yazısı var. Sanırım kasada Lenovo. Şöyle şurada bir çukur var. Burada bir de çentik var. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ben en başta bunu mıknatıs zannettim ama biraz daha yumuşakmış. Şu şekilde kapatacağız sanırım.
Evet böyle. Evet böyle kapatılıyor. İyice bastıracağız. Bir dakika şöyle deneyelim de. Dikdörtgenleri hiç sevmiyorum. Böyle deneyelim. Olmadı. Son olarak böyle. Evet bu sanırım. Başka olmuyor ya. Olmuyor. Bütün talihsizlikler beni buluyor. Şimdi böyle olmayacak çünkü burayı vidalamamız lazım sonrasında. Şurada vida bölümü de yok. Yani büyük ihtimalle böyle olacak. Mecburen. Çünkü burada vidalama yerleri var. Evet böyle. Şimdi şöyle bu kapağı da yerleştireceğim. Şöyle olacak bu da. Kasa öyle yerleştireceğim. Şunlar da alta girmesi lazım ama oturdu yine de. Şimdi şöyle ters kaldıralım. İşte en sevdiğim yeri bu. Şeyi. Kasasını çok sevdim. Tinker'in camından yapılmış. Şurasına bir bakalım. Evet burası tam oturmamış. Oturdu burası. Şimdi şu bölüm. Çok zor yerleştiriliyor. Ben burayı yerleştirip geliyorum. Gençler şu eski tip kasa modellerinden artık bıktım. Ne kadar montajladıysam da artık bilemem. Şu çentik her yer falan çıkıyor. Onlar çok zor birleştiriliyor ama yeni tip kasalarda öyle işler yok. Hemen cart curt diye oturuyor. Şimdi burayı montajladık zor da olsa. Şu demir plaket kaldı. Sonra PSU girişlerini montajlayacağız. Ekran kartını yani monitörü bağlayacağız. Sonra kasanın vidalarını sıkacağız. Sonra da karşınıza çıkacağız. Hadi başlayalım. Şimdi buranın mantığını anladık. O yüzden sıkıntı yok artık. Sürttürmeliymiş. Nedense. Buraya cırt diye oturttuk mu tamamdır. Şimdi oturturken vidalamam lazım. İki sağlam çıksın, vida falan kırılmasın. Evet burası tam oturmamış. Ya oturmuyor ya. Gençler hele şükür kasa bitti. Şuraların altında bir fan vardı. Buranın temizliğini yaptık. Şöyle üst kısmı hava boşluğu sanırım. Çünkü burası hiçbir şekilde yerleştirilmiyor. Biraz zorladı bu beni. Çünkü vida yerleri falan sıkışmış. Bayağı zorladı. Şimdi gidelim çalışıyor mu diye test edelim. Ve işte Windows başlatılıyor. Görmüş olduğunuz gibi şöyle sesi de dinleteyim size.
Hiçbir sıkıntı yok. Çalışıyor. Muhteşem bir şekilde. Evet arkadaşlar, daha çok bunun gibi videolara gelmek istiyorsanız bana para kazandırmanız lazım. Like ile para kazanıyorum. Şöyle bakın. Mouse falan çalıştı az önce. Görenler görmüştür. Bayağı yansıma yapıyor ama misafir çocuğu olarak tam görevimi değil diğer görevimi tamamladım. Böyle hard disk çalışıyor. Bütün uygulamalar var burada. Mouse çalışıyor. Şöyle bakalım. Klavye çalışıyor. Kasamızda ses var. Yani bu video bu kadar.